Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın.
Her biri farklı branştan öğretmen arkadaşım var. Buraya özveriyle geldiler. Birçok etkinlikten fedakarlık ettiler, kendi hayatlarından fedakarlık ettiler belki de. Buraya geldiler ve severek, isteyerek geldiler buraya. Burada da neyi amaçladık? Her öğretmen kendisine bir enstrüman alabilsin ve sınıfında öğrencileriyle birlikte şarkılar söyleyebilsin. Okul şarkılarını söyleyebilsin. Çocuk kitaplarından müziğe giden yol etkinliğinde çocuk kitaplarıyla, drama yöntemiyle müziği birleştirdik. Ve çocuklar kendini nasıl ifade ederler? Özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar nasıl ifade ederler? Lise çocukları nasıl ifade ederler? Okul öncesi çocuklar neler yaparlar? Bu şekilde hem müzikle hem dramayla hem de kitaplarla çocukları etkinliklerle buluşturmayı hedefledik ve öğretmenlerimizle o etkinlikleri yaptık.
Çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Beni bilendi, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Seher yeli sevdiğimden bir haber, Seher yeli sultanımdan ne haber?
Ben inanıyorum ki kıymetli öğretmenlerimiz aslında burada başlatmış oldukları süreç ayna etkisiyle çocuklarımıza, çocuklarımızdan şehrimize, şehrimizden ülkemize, ülkemizden de insanlığa bence güzel bir etkisi olacak. Çünkü sanatın olduğu yerde güzellik vardır. Sanatın olduğu yerde estetik vardır. Sanatın olduğu yerde sevgi vardır, şefkat vardır, merhamet vardır. Aslında sayfalar dolusu metinlerle anlatamadığınız duygu ve düşüncelerinizi bir parçayla çok net bir şekilde anlatabilirsiniz.
Tutkunam
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dönem kayıtlarımızda sizleri de görmekten mutluluk duyarız. Hemen ayrılıyorum.
Böyle dert bulunmaz gayrı kullarda.